Peki genç deyince aklımıza ilk gelen şey nedir? Evet, buradan başlayalım bakalım. Genç deyince aklımıza ilk gelen şey nedir?
Enerjik olması.
Enerjik olması. Çocuk olması. Başka fikri olan? Genç arkadaşlar. Evet. Ne? Yetişkin olması. Tamam. Genç dediğimizde arkadaşlar biz şunu anlıyoruz. Öğrendiğini, bildiğini e, hayata geçirebilen, bu öğrendikleriyle yol alabilen kişiler. Genç demek illa da yaşı on olsun, yirmi beş arası yaşı olsun arası değil. Tamam mı? Bazen yetmiş yaşındaki bir adam bile genç olabilir. yetmiş yaşındaki bir kadın bile genç olabilir. Hangi şartla? Öğrendiklerini hayata geçirebilmesi, hayata bir şeyler katabilmesi kaydı şartıyla. Anlaştık?
Anlaştık.
O yüzden genç olmak sadece çocuk olmak demek değil.